Selamünaleyküm. Bu şarkı benden Kaan C6'ya gelsin. Onlar yalan dolan, benim yanımda var mitro mitro. Yalan dolan, onlar yalan dolan, onlar yalan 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 yalan. Herkes burada sorsam baby. Herkes burada sorsam baby. Sorsana. Sorsana. Patladım dünya gibi burada. Sizin gibiler herkes burada. O Kaan C4. O Kaan C4. Buradan herkese diss atarım. Kimse benimle yarışamaz. Kimse benimle yarışamaz. Kimse benimle yarışamaz. Yanımda nitro, yanımda nitro, yanımda nitro. Wow, wow. Yanımda nitro, yanımda nitro, yanımda nitro. Wow, wow. Merhaba, ben Nitro. Alırım size silahla papa. Papa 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 ta patata. Alırım sizle patatata. Benle hesaplaş, vururum kafamı. Kafamı vurma alırım. Paranı alıp paranı satarım. Paranı alıp paranı satarım. Nitro ben, paranı alıp satarım. Paranı alıp satarım. Paranı alıp satarım. Tüm paranı alıp ben satarım. Tüm paranı alıp ben satarım. Buradan herkese baba.